Yeni hükümetse biraz sonra açıklayacağım yapıya uygun şekilde teşekkül edecektir. Değerli arkadaşlarım, biz elli yedinci hükümetten görevi devraldığımızda toplam otuz altı bakanlık bulunuyordu. Koalisyon hükümetlerinin ülkeye verdikleri en büyük zararlardan biri de maalesef bakanlık sayılarının çok olmasıdır. Çünkü her siyasi partiyi tatmin gerekiyor, İçlerindeki dengeleri korumak gerekiyor. Onun için de her birine bakanlık dağıtacaksınız. Bu anlayışla bunlar kuruluyor. Üç partili bir hükümette her partiyi memnun etmek amacıyla hep yeni bakanlıklar ihdas edilmiş, sürekli bakan değişimi yaşanmış. Öyle ki bazı partilerin neredeyse tüm milletvekilleri bakanlık yapmıştır. Bu kadar çok bakanlığın olması, bakanlıkların siyasi dengeyi sağlamak için ihdas edilmesi, kurumlar arasındaki koordinasyon ve uyumu ciddi şekilde zorlaştırmış, birçok konuda devlet adeta kilitlenmiştir. Dikkat ederseniz her gittiğiniz ilde sizden bazı yerlerde hizmet istemezler. Ne isterler? Bakanlık isterler. Bize bir tane bakan. Önemli olan nedir? Önemli olan bakandan çok oraya hizmetin gitmesidir. Sizin zaten vekiliniz, milletvekiliniz var ve bu ülkede de bir hükümet var. O hükümet buraya hizmeti vermekle mükelleftir. Bunu zaten getirecektir. Onun için de bir başbakan olarak hep onu söylüyorum. Size bakan olarak bu kardeşiniz yeter diyorum. Biz size gereken hizmeti vereceğiz. Hatırlayın, geçmişte aylarca Bakanlar Kurulu'nun toplanamadığını biliyoruz. Bunun yanında örneğin ekonomiden sorumlu birkaç bakanlık olması nedeniyle ekonominin en önemli aktörü olan kurumlar bir araya gelip sorunları müzakere etme fırsatını bile bulamamışlardır. Özelleştirmeler konusunda yaşanan tartışmalarda yine bu çok başlılığın bir neticesi olmuştur.
Hükümetin aldığı kararlara bakanlar itiraz etmiş, bakanların icraatları hükümet programıyla çatışmış, ülke ekonomik ve siyasi olduğu kadar idari anlamda da kaosa sürüklenmiştir. elli sekizinci hükümet olarak ilk icraatlarımızdan biri bakanlık sayısını azaltmak olmuştur. elli yedinci hükümet döneminde otuz altı olan bakanlık sayısını elli sekizinci hükümet döneminde biz yirmi dörde indirdik. Bakanlar Kurulu'nun her hafta düzenli olarak toplanmasını sağladık. Bakanlarımız arasında tam bir koordinasyon ve uyum sergiledik. Aynı şekilde kurumlarımızın da ahenkli bir şekilde çalışmasını temin ettik. İşlerin kilitlenmesine, savsaklanmasına, yavaşlamasına ve yavaşlatılmasına asla göz yummadık. Her konu son derece şeffaf, özgür, karşılıklı saygı ve musamaha çevresinde Bakanlar Kurulumuzda müzakere edildi. Alınan kararlar derhal uygulamaya konuldu. elli sekiz, elli dokuz ve altmışıncı AK Parti hükümetlerinin başarısında tesis ettiğimiz bu uyum ve koordinasyonun payı büyüktür. Karar alma süreçleri çok hızlı işlemesi gerekirdi. İşte biz bunu başardık. Alınan kararlar rekor denilebilecek bir hızla uygulamaya geçirilmiştir. Bürokrasi teşvik edilmiş ve motive edilmiştir. Zaman zaman ortaya çıkabilen isteksizlik ve yavaşlığın derhal aşılması sağlanmıştır. Peki bürokratik oligarşi tam manasıyla giderilmiş midir? Hayır, hala.